Her ne kadar bugün şirketlerden SPK'ya ufaktan bir uyarı gelmiş olsa da SPK'ya dediler ki ya halka arzları biraz durduralım. Yani biraz bekleyelim. Biraz biz halka arz onayı için bekleyebiliriz dediler. Bugün de Balsu'dan sonra Bulls girişim sermayesinin onaylı izahnamesi yayınlandı. Başvuru tarihleri, katılım endeksleri açıklandı arkadaşlar. Bunu da buradan sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şöyle baktığımızda Bulls girişim sermayesi 12 lira 18 kuruştan 14-17 Şubat, yani bu hafta Cuma ve Pazartesi günü, ya ne kadar karışık bir tarih belirlemişler. Yani Cuma ve Pazartesi günü bireysel eşit dağıtım olarak 12 lira 18 kuruştan katılım endeksine ne yazık ki uygun olmayarak başvurular yapılacak arkadaşlar. Cuma günü ve Pazartesi günü. Bulls girişim sermayesi Bull GS, hemen şurada değiştirelim. Bull GS. Bull GS. Tamamı eşit dağıtımıymış ya, bakalım. Yok hayır, bireysel eşit dağıtım olarak 58 milyon lot neredeydi o? Tamam eşit değil. Bireysel eşit dağıtım olarak dağıtımı eşit gerçekleşecekmiş arkadaşlar. Bu hafta Cuma günü ve Pazartesi günü dağıtımlar başlayacak. Bulls girişim sermayesinde daha önce biz bal suyu paylaşmıştık. Bulls girişim sermayesi biraz geç kaldı. Gerçekten de geç kaldı. Umuyoruz bu geç kalmanın sonucunda en azından şöyle bir hap bilgileri de sizlerle paylaşırız. Katılım endeksine uygun olmaması hiç iyi olmadı. Bakın son halka arzlarda gerçekten de hani şirketler, konsorsiyum liderleri pek bu katılım endeksini önemsemiyorlar ama yanlış yapıyorlar bence. Bakın son halka arzlarımıza dönüp baktığımızda 1. Katılım endeksi, 2. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler, geri alım projesi var mı yok mu? 15 gün, 30 gün, bunlar çok önemli arkadaşlar. Özellikle konsorsiyum liderlerinin bu iskontolu fiyatları, bunlar da çok önemli. Bulls girişim sermayesinde dediğimiz gibi Cuma günü ve Pazartesi günü artık talepler toplanacak. Katılım endeksine ne yazık ki uygun değil. Buradan da tekrar paylaşmış olalım. Ne diyelim, hayırlı olsun diyelim. İnşallah güzel bir dağıtım olur. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.